Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesini ele almaya çalışacağız. Şimdi N eşittir 4 hücresi, 4 kromozomlu hücre bakın nasıl çizilir? İlk önce onu göstermek istiyorum. Bakın şöyle 4 tane kromozomumuz var. İlk başta bunlar interfaz geçirmemiş halleri bunların. Çekirdeğimizin zarı var hala. Çekirdekçiğimiz de var bakın. 4 tane farklı boyda kromozom çiziyorum. Bakın 4 tane farklı boy. N eşittir 4 oluyor. Neden? Çünkü yanlarında homologları yok. Hepsi teke düşmüşler. Bu N eşittir 4 kromozomlu bir hücredir. Şu an buradaki DNA miktarını eğer ben 2C diyecek olursam toplam 2 gram gibi düşünebilirsiniz bakın. Ama DNA sayısı kaç diye sorarsanız 4 tane bakın DNA vardır. Çünkü her bir kromozomda, daha doğrusu şu an için kromatin iplikte bakın şöyle içini çizmiş olayım. Bir tane DNA vardır. Dolayısıyla toplam bakın DNA sayısı diye yazacak olursak toplam bakın burada 4 tane DNA vardır. Şimdi bu interfaz öncesi. İnterfaz öncesi. Mitozda ne vardı sıramız? İpmat ve sitokinez vardı. Dolayısıyla interfazını bunun çizelim. İnterfazda bakın ne olur? İnterfazda şu görmüş olduğunuz çekirdek zarı hala varlığını korur. Çekirdekçik hala durur. Şurada bakın sentrozom vardı. Sentrozom iki tane olur. Kendini eşlemiş olur. Sentrozom kendini eşledi. İki tane oldu. Kromozomlar da bakın artık eşlenmiş olacaklar. Yani şu şekilde bakın kardeşlenmiş olacak. Bizim 4 tane farklı boydaki kromozomumuz. Evet bakın bu şekilde 4 farklı boyda kromozom oluştu. Yine bu eşittir. N eşittir 4 kromozom vardır. Ama DNA'sı bakın bu sefer ne oldu? 2 katına çıktı. 4C oldu. DNA sayısı ne oldu? O da bakın 2 katına çıktı. Yani toplamda 4 değil artık 8 tane bakın DNA var. Neden? Şurada bir DNA, burada bakın bir DNA var. Yanına kardeşini yaptı. Bir eşlenmiş kromozomda 2 tane DNA olduğu için toplam DNA sayımız 8'e çıkmış oldu. Bu interfaz sonrası. Şimdi profaz var bakın. Profazı çiziyorum. Profazda şu görmüş olduğunuz sentrozomlar zıt kutuplara doğru çekilirler. Çekirdek zarı, çekirdekçik erir kaybolur ve kromozomlar İ iplikleri tarafından yakalanırlar bakın ve herhangi bir düzen olmadan bakın hücreye bu şekilde dağılmış olurlar. 4 farklı bakın boyda kromozom çizdim yine N oldukları için.
2N deseydi homologları yanlarında olacaktı. 3N deseydi 3'er tane aynı boyda kromozom olacaktı. 4N deseydi bakın 4 tane aynı boyda kromozom yan yana gelecek idi. Bakın bu artık profaz evresi olmuş oluyor. Gelelim metafaz evresine. Metafazda bakın ne olur? Metafazda bütün bu kromozomlar, homolog olmayan bu kromozomlar yan yana ip gibi sıralanır bakın. En büyük bu şekilde, ortan, bunun bir küçüğü, daha küçüğü ve en küçüğü bakın şeklinde bunlar orta düzleme ne yaparlar? Hepsi sıralanırlar bakın. Hiçbir tane kromozom arkasının arkasında, gölgesinde kalmaz. Yani bütün canlılarda kromozom sayısı ne yapılıyordu? Metafazda ortaya çıkıyordu. Aynı şekilde bakın burada da ortaya çıkmış olur. Hala burada bakın N4 kromozomumuz. DNA'mız hala 4C. Kromozomlar çünkü eşlenmiş, şişman şişman görüyorsunuz. DNA sayımız hala burada kaçtır? 8'dir. Burada da bakın yine N eşittir 4 kromozom. DNA sayımız, DNA miktarımız 4C diyelim ilk önce. DNA sayımız da 8 olmuş oldu. Şimdi metafazdan sonra gelen evremiz anafaz evresi. Anafaz evresini şuraya silip çizeyim. Bir arada gözüksün hepsi. Bakın şunları siliyorum artık. Evet. Metafazdan sonra bakın anafaz evremiz geliyor. Anafazda kardeşler kutuplara çekilir. Yani şu görmüş olduğunuz bakın kardeşlerimiz, yukarıda kalan kardeşler yukarı, aşağıda kalan kardeşlerin hepsi ne yapacaklar? Aşağıya doğru çekilmiş olacaklar. Şimdi kalemin rengini değiştiremedim ama böyle gösterelim. Bakın şu gördüğünüz kardeş yukarı, bu kardeş aşağı doğru çekilecek. Çektiğimiz zaman bakın en büyük kromozomun büyük olan kardeşi yukarıda, diğer büyük olan kardeş aşağıda. Onun bir tık küçük olanı yukarıda aşağıda, daha küçük olanı yukarıda aşağıda, en küçük olanı da bakın şöyle olsun.
Bakın bu şekilde çekilmişler anafaz evresi itibariyle. Şu an burada gözümüz kaç kromozom görüyor artık? Anafazda kutuplara çekilen her kardeş bir kromozomdur. Yani bakın burada artık N değil. Şu kromozomla bu kromozom aynı boyda olduğu için bakın eş gibi düşünün bunları, artık homologtur. 2N hepsi bakın böyle. Şu şunun eşi, bu bunun eşi, bu da bakın bunun eşi olduğu için 2N'dir bunlar, artık homologlarla bir arada bulunmaktadırlar. Ve toplam 4 yukarıda 4 aşağıda bakın toplam 8 kromozom var. DNA miktarımız hala kutuplara çekilsek de 4C'dir. Toplam gramaj değişmedi, bölünmedi çünkü. DNA sayımız da yine yukarıda 4 tane, aşağıda 4 tane, bakın toplamda yine 8 tane DNA'mız var. Herhangi bir değişiklik olmadı şu an için. Bu da anafaz evremiz idi. Telofaza bakın çiziyorum. Telofazda şöyle artık hayvan hücresi ise boğumlanma sürecine geçiyor. Bitkilerde ise bakın aralamel oluşuyor Golgi'nin katkılarıyla. Şu görmüş olduğunuz çekirdek zarlarımız tekrar oluşuyor. Çekirdekçik bakın tekrar oluşuyor. Sentrozomlar bakın burada ve bakın burada küçülmüş biraz. İplikleri falan bakın kaybolmuş, artık telofaz evresindeyiz. Şu gördüğünüz yukarı kaçan kardeşler artık her biri bir kromatin iplik yani kromozoma bakın dönüşmüş. Farklı boylarda çiziyorum. Çizdim. 4 tane bakın farklı boyda. Dalton kardeşler gibi. Aynısı bakın burada geçerli. 4 farklı boyda çizdim. Toplam burada yine 2N 8 kromozom var. Neden? Şununla şu eş, bununla bu eş, bununla bu eş, bakın bununla bu eş. Yan yana değil ama aynı hücredeler. Onun için biz hücreyi değerlendiriyoruz ve 2N 8 diyoruz arkadaşlar. DNA'mız ne olur? Toplamda miktarımız 4C olur yine, herhangi bir çünkü azalma hala olmadı. DNA sayımız da yine hala ne olur? 8 olur arkadaşlar. Şimdi şuradan bakın bölünecek bu, kopacak. Sitokinez olacak. Bölündükten sonra ise bakın şöyle gösterecek olursak sentrozomumuz burada. Çekirdek zarımız, çekirdekçiğimiz her iki hücre için çiziyorum tekrardan. Ve en son kromozomlarımız da bakın 1, 2, 3, 4 tane farklı boyda kromozomlar içeriye çizmiş olduk. Dolayısıyla n eşittir bakın 4'e tekrar düştü. 2n 8'den n 4'e düşmüş olduk. Bu da yine n 4 olur. DNA miktarı da bakın en başta olduğu gibi 2C'ye geri düşmüş olur. DNA biliyorsunuz 2C ile başlarsa 2C ile biter. Mitoz bölünmeyle çünkü birbirinin aynısı iki tane yeni hücre ne olmuş olur? Bir hücreden meydana gelmiş olur. DNA sayımız da yine arkadaşlar en başta olduğu gibi 4'e düşmüş oldu. Yine burada da DNA sayımızın 4 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde kısaca n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mitozunun nasıl çizildiğini arkadaşlar size yaklaşık 10 dakika içerisinde anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. N eşittir 4. Bir dahaki videomuzda ise n eşittir 6'yı çizmeyi düşünüyorum. O da çok karışabilir. Yani n6 nasıl çizilir acaba? Hani N4'ü çizdik ama N6 acaba nasıl çizilebilir? Bunun hakkında da yine bir video çekmeyi düşünüyorum. Bunlar bu şekiller sizin iyice bu konuyla ilgili pekişmenizi sağlayacaklar. Genelde 2N4'ü herkes biliyor. 2N4'ün mayoz geçirmesini, mitoz geçirmesini ÖSYM defaatle sordu farklı farklı yıllarda. Ama bu tip soruları hiç sormadı. Belki de önümüzdeki yıllarda artık bu tip sorulara kayabilir, rekabeti artırma adına. Ondan dolayı bunları da izlemeniz sizin için faydalı olacaktır diye tavsiye etmiş olayım. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.